Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Tarihce YouTube kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet, e, Kızılcık Şerbeti üçüncü sezon özlem hasretle bekledikten sonra bu akşam biz sevenleriyle üçüncü sezon ilk bölümüyle birlikte olacak. Dizide e, kaos, e, ters köşeler, sapkın aşk trafiği devam ediyor. Yeni yeni duyumlar var. E, videonun başında şunu hatırlatıyorum. Bunlar sadece duyumdan ibarettir. E, diziyi izlerken çok farklılıkla da gösterebilir. Öncelikle bunu hatırlatayım. E, bildiğiniz üzere e, final e, so, e, şok bir sahneyle bitmişti. Giray'ın e, doğayla oynadığı ortaya çıkmıştı. Sonra tanıtımlarda üvey, üvey annesiyle olan ilişkisini gizlemek için doğayı kullandığı anlaşıldı. E, burada e, Görkem'in parmağı olduğu söyleniliyor. E, Fatih'in e, doğayla arasındaki olayı kopartmak için, e, doğayı Fatih'ten uzak tutmak için Giray'la anlaştığı söyleniliyor. E, ne kadar doğru bilmiyorum. E, Apo'nun e, Alev'in e, kızını, yani ölen Alev'in kızını kızım diyerek sahiplenip geri alma çabası. E, yeni katılan oyuncular ki bu arada üçüncü sezon afişi de geldi. Afişte e, Giray e, yok. E, Giray'ın üvey annesi yok. E, Fırat Çelik yok. Yani şey var. E, afişten anladığım bir ipucu da şu. Acaba e, Apo'yla e, Şebnem Bozoklu <laughs> arasında bir şeyler olacak mı? Hani olursa da şaşırmam. Öyle yan yana gibi sanki. E, dizide ters köşeler devam edecek. Doğan'ın çilesi bitmiyor. Doğa e, Giray tarafından da bayağı üzülecek. Yani e, Ömer e, Kıvılcım arasındaki ip koptu kopacak ki zaten burada devreye Fırat Çelik'in gireceği söyleniliyor. E, Mustafa Garip'im zaten e, her sezon başı her sezon sonunda başına bir şey geliyor. Apo'nun mücadelesini izleyeceğiz. E, Nilay bildiğimiz gibi yine mikserlikte bir numara olacak. Ortalığı karıştırmaya devam edecek. Şebnem Bozoklu nasıl bir karakter bilmiyorum. E, iyi mi kötü mü e, bir bilgim yok. Üvey anneleri olacak e, bilmiyorum. Çok karışık bir sezon bizi bekliyor. E, Sıla, Sıla Türkoğlu destek için izlemeye devam edeceğim. Teşekkür ederim.